Selamünaleyküm. Bugün inşallah arı ekmeği ile ilgili bir videoya başlayacağız. Sizlerin de istifade etmesini isteriz inşallah. Tabi makine falan da lazım da. Başlangıçtan sonuna kadar ne yaptığımızı inşallah göstereceğiz. Tellerini çıkarıyoruz. Petekte bayağı arı ekmeği var arkadaşlar. Bunun yerlerini alıyoruz. Tamam, çok da bir şey kalmadı. Sonra inşallah bunları dondurucuya koyacağız. Dondurucuda bir gün falan bekliyor. Sonra bir makinede inşallah çekeceğiz. Makinede çektikten sonra tabi kolay değil. Bir eleniyor. Aynı böyle bulgur ayıklar gibi derler. Tek tek elden geçiyor. Yani arı ekmeği polene göre o yüzden biraz pahalı arkadaşlar. Yani zahmeti çok. Hiçbir ürünün yani kolay kolay ele geçmiyor işin şeyi. Tamam. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu perga ile ilgili inşallah video çekiyoruz. Bundan önce perganın petekten alınışını göstermiştik. Şimdi inşallah bir makinemiz var. Makinede çekilişini kısaca söyleyeceğiz. Şöyle makineye girmeden şu şekilde girecek şekilde ayarlarsanız daha kolay oluyor. Bu şekilde makinenin haznesine göre.
Tamam ki. Evet arkadaşlar, arı ekmeğiyle ilgili bir video başlattık. Bu yani en son haline nasıl geliyor? Gerçekten bu iş bayağı bir zahmetli. O yüzden de polenden fiyatı farklı. Çünkü bu çok işlemden geçiyor. Mesela biz ne yaptık? İlk başta süzülmüş peteklerden, arının yalayıp temizlediği peteklerden bu arı ekmeğini çıkarttık. Videoda zaten göreceksiniz videonun başlangıcında. Sonra makinede çektik. Makinede çekildikten sonra mumunu, kalan mumlarını uçurmak için temizlemesi daha kolay oluyor. Rüzgarlı bir havada böyle eler gibi yaptık. Öyle yaptığımız halde bakın hala şu mumlar var arı ekmeğinde. En son hali şu inşallah. Bunu da unutmayın, sürekli dolapta dondurucu kısmında kalsa iyi olur. Yoksa bu da güvelenebilir. Yani o kurtçuklar oluşabilir bunda da. Bir kere başımıza geldi, gördük yani. Tabii arkadaşlar bunlar biraz da zamanla olacak şeyler. Yani imkan meselesi. Arının sadece balından değil de işte bu arı ekmeğinden, propolisinden, arı sütünden, poleninden faydalanmak gerekiyor ki gelirimiz biraz fazla olsun. Bir de yani sırf bu arı işiyle uğraşıyorsanız, geçimim sadece bundan olsun diyorsanız arkadaşlar, bir 200 arı olması gerekiyor ki yani kimseye muhtaç olmadan işte bu arıcılıkla ilgili gelir, arı geliriyle geçinme olsun. Yoksa zor olur yani. Kolay değil. Arıcılık da tabii kolay bir şey değil yani. Eskisi gibi eskiden karakovanlar varmış. Varova olayı da yokmuş çok. Sonradan gelmiş o varova. Yani şimdi bakım istiyor. Yani sen arıya bakmazsan işin şeyi arı da sana bakmıyor. Yani bu kadar. Arı ekmeğimizin son hali bu. Kamerayı buraya bir getirir misin? Bayağı bir zahmetli yani. Kolay değil arkadaşlar. Tamam.